Herkese merhaba. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlere tarla işlemede önemli tarım aleti olan pulluktan bahsedeceğiz. Çift sürme nedir? Pulluk ne işe yarar? Toprak işleme nedir? Nasıl yapılır? Yapılması doğru mudur? Bunlarla ilgili konuşacağız. İki farklı toprak işleme yöntemi vardır. Geleneksel toprak işleme ve koruyucu toprak işleme. Geleneksel toprak işleme, toprağın yüzde seksen beşinin gömüldüğü ve toprak yüzeyinde yüzde on beşten az ürün atığının kaldığı yöntemdir. Toprak işleme genellikle pullukla yapılır. Aslında pullukla sürmek bir nevi elle belleme yapmak gibidir. Sadece fazla tarlanız varsa elle bitmeyecek durumda olmuş oluyor. Bahçe bellemek gibi değil de daha fazla alanı işlemeniz gerekiyor. O yüzden pulluk kullanarak toprağı alt üst etmiş oluyorsunuz. Peki pullukla toprak işlemeyi ne zaman yapıyoruz? Tarlanın birinci toprak işlemesi genellikle sonbaharda olur. Tarla tavlı olduğu zaman pulluk ya da çizelle sürüp tarlanın dinlendirilmesi gerekir. Eğer birinci toprak işlemeyi yaparsanız kışın olacak yağışlarla tezekler yani kesekler yumuşayıp kırılacaktır. Böylelikle ikinci toprak işleme kısmında rahat etmenizi sağlayacaktır. Tarlayı sürerek toprağın verimliliğini artırmak istiyorsanız tarlanın yeraltı suyunu alabilmesi için sonbaharda sürüm yapmalısınız. Dedelerimizin dediği gibi sonbaharda sürüm yapılırsa sanki tarla nadasta kalmış gibi bir sonraki ekime, dikime kadar dinlenmiş olacaktır. Dikkatli ve doğru yapıldığında tohum yatağı için önemli etkendir. Yabancı ot kontrolü yapar. Gübreleri karıştırır, su ve erozyon kontrolü sağlar. O yüzden önemi büyüktür. Tabii ki bu sizin hangi mahsul ekeceğinize ve toprak yapısına göre değişim göstermektedir. Daha geç kalınan sürümlerde hava şartları kışa göre kurak giderse bu sefer de toprak sert kalacaktır. Sürmesi zorlaşacak ve pulluğun zarar görmesine sebep olacaktır. Hem de büyük tezekler yani kesekler çıkarabilir. Eğer çok derin sürmeniz ya da pullukla sürmeniz gerekmezse çizelle sıvı şekilde toprak üzerinden sürüm yapabilirsiniz. Aşırı toprak işleme de toprak yapısına, yaşayan canlılara zarar verecektir. Erozyona da sebep olacaktır. Kontrol ederek dikkatli davranmalısınız. Sonbaharda tarlamızı pullukla sürerken drone çekimi esnasında ufak çaplı bir drone kazası yaşadık. Ama sonrasında hallettik. Bu durumda kayıtlarımıza yansıdı. Kavak ağacının en üstüne güzel bir iniş gerçekleştirdik. Tarlanın ikinci toprak işleme zamanı da genellikle ilkbaharda yapılır. Bu işlem tohum yatağının hazırlanması içindir. Tabii ki pullukla sürdükten sonra bir sürü işlemden daha geçiyor. Ama biz bu aşamaları ektiğimiz ürünlerde anlattığımız için pullukla devam edelim. İkinci toprak işlemede derin sürmemek önemlidir. Çünkü kışın nemi toprağa işledi ve toprak da dinlenmiş oldu. Tekrar derin sürersek bu sefer de toprağı havalandırarak nem kaybına neden olacağız. Bu sefer de kaybolan nemi çok daha fazla sulayarak çözmemiz gerekecektir. Toprak rutubetine dikkat etmeniz gerekir. Gerektiği kadar toprak işleme yapmak çok daha mantıklı olacaktır. Çünkü toprak işleme maliyetleri az değildir. Sizi hem zamansal hem de maddi açıdan kayba yol açacaktır. İhtiyacınız kadar yapmalısınız.
Peki pulluğu nasıl kullanıyoruz ve nasıl ayarlamamız gerekir? Birinci özelliği olarak pulluğun alt kolları yere paralel olmalıdır. Bir tarafa yatık olmamalıdır. Yoksa sürüm düzgün olmaz. Tabi bu tarla sertliğine ve pulluk demirlerine göre değişiklik gösterebilir. Standart bu düzen tüm pulluklarda geçerli olmaktadır. İlk sıra sürüldükten sonra sağ tekerlek diziye girdiği için tekrar pulluk ayarı yapmak gerekebilir. İkinci sırayı sürerken de yere paralel olmasını sağlamalısınız. İkinci özelliği de orta kol ayarıdır. Eğer yine yere paralel yani düz bir şekilde yapmazsanız bu sefer de doğru sürüm olmaz. Orta kolu çok kısarsanız ön kısmı çok batar. Çok açarsanız da bu sefer de arka kısmı çok batar. Dengeyi sağlarsanız doğru sürüm yapabilirsiniz. Üçüncü önemli kısım da sürme hızınızdır. Eğer çok yavaş giderseniz sürüm esnasında çıkan topraklar olduğu yere düşer. Eğer biraz hızlı giderseniz de toprağı yana doğru yatırmış olursunuz. Böylelikle daha çok verim alırsınız. Dördüncü önemli madde de toprağı çok derin işleme meselesidir. Çok fazla derin sürmeye ihtiyacınız yoksa sürmemelisiniz. Çok derin toprağı yani ölü toprağı yüzeye çıkarırsanız büyük ihtimalle o sene veriminiz düşecektir. Yani üst kısımda bulunan verimli toprağı çevirmek daha mantıklıdır. Her sene azar azar derine inerek toprağı daha verimli hale getirebilirsiniz. Daha sonrasında çok derin sürmek mantıklı olacaktır. Bizim tarlalarımızda genellikle derin sürümler yapılmaktadır. Bizim elimizde üçlü ve beşli pulluk bulunmaktadır. Üçlü pulluk çok derin batar. Beşli ise biraz daha toprak yüzeyinden gider. Beşli pulluğu genellikle meyve aralarında kullanırız. Çünkü çok derin sürüp meyve köklerine zarar vermek istemeyiz. Üçlü pulluk da daha çok mevsimlik bitkilerimizde kullanmaktayız. Tarlayı komple temizleyip dizgara yapıp sonrasında üçlü pullukla sürme işlemini gerçekleştiriyoruz. Beşinci önemli madde traktör tekerleğinin kalınlığıdır. Pullukla sürdüğünüz dizilerde rahatlıkla gidecek kalınlık tercih etmelisiniz. Eğer çok kalın tekerlek tercih ederseniz bu sefer de traktör dizide gitmekte zorlanacak ve daha fazla yakıt yakacaktır. Biz elimizde bulunan tarım aletleriyle ilerlediğimiz için henüz yeni teknolojilere adım atamadık. Sanırım elimizde bulunan traktör de onları çekmeyecektir. İlerleyen zamanlarda yenilerini alırsak bunlarla ilgili de videolarımız gelecektir. Bize destek olmayı unutmayın. Üretimle kalın.